Kripto Mert YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir yoktum. Tekrardan aranızdayım. Bu videomda sizlere Gateio'ya nasıl para yatırabilirsiniz, nasıl kripto para transferi gerçekleştirebilirsiniz gibi soruların cevabını vereceğim. Fazla uzatmadan videoya geçiş yapmak istiyorum. Öncelikle bakın, Gateio Market bölümünde, ana sayfa bölümünde arkadaşlar Credit Cards ve Bank Card transferi var. Buradan Credit Cards deyip hemen açılan sekmeden de yatırmak istediğiniz miktarı belirterek, ki burayı hiçbir şekilde önermem arkadaşlar. Çünkü bakın hemen buradan seçtik, 500 dolar olarak örnek göstermek amaçlı seçiyorum. Buradan önerilen ara sağlayıcıyı da seçtik. Sorumluluk reddi dedik. OK dedik. Elbette bakın arkadaşlar, hesabınıza geçecek para 483 dolar. Yani burada tamı tamına 17 dolarlık bir komisyon kesinti mevcut. O yüzden bunu hiç açmadan geri gidiyoruz. Geri geri diyoruz. Ben size arkadaşlar daha mantıklı bir yolunu göstereceğim. Nedir bu mantıklı yol? Türkiye'de hizmet veren bir aracı borsa bulmak. Bu da Binance TR, Paribu, BTC Türk Pro, bunların hepsi olabilir arkadaşlar. Yeter ki Türkiye'de hizmet veren bir kripto para borsası olsun. Bunlardan benim size önerim Binance TR'dir. Açıklama kısmında Gate.io'nun da Binance TR'nin de komisyonlu indirim üyelik linklerini bırakacağım. Benim üyeliklerim üzerinden, hani benim referans linkim üzerinden üye olup bana da destek olabilirsiniz. Siz de komisyon indirimlerinden yararlanabilirsiniz. Şimdi Binance TR'ye veya herhangi bir Türk sağlayıcıya üye olduk. Burada yapmamız gereken şey hesaba para yatırmak. Bunu da nasıl yapıyoruz? Hemen hemen bütün sağlayıcılarda bu mantık aynıdır. Cüzdan bölümüne gelin. Buradan yatırmaya tıklayın. Yatırma dedikten sonra Türk lirasını seçin, TR'ye. Burada bakın her borsa kendi anlaşmalı olduğu borsaları ve diğer bankaları yapar. Göndermek istediğiniz banka hesabı bunlardan biri değilse diğer bankaları seçin. Okeyleyin. Karşınıza böyle bir sayfa açılacak. Bu sayfada da arkadaşlar dikkat etmeniz gereken tek şey şu. İki hesapta sizin adınıza olmalı veya yani sizin adınız olmalı. Hani şöyle, ben arkadaşım atacak bana, annem atacak, abim atacak, kardeşim atacak gibi işlemler kesinlikle söz konusu değildir. Banka hesabının da kripto para hesabının da iki kişiye aynı kişiye ait olması gerekmekte. İki farklı kişiyle olursa bu işlem geçersiz olur. Paranız hesabınıza yatmaz. Elbette paranızı geri alabilirsiniz fakat sizi bir hayli uğraştırırlar. Fazla uzatmak istemiyorum. Burada zaten mantık hesap adı bölümüne, adı soyadı bölümüne hesap adını, IBAN bölümüne de burada size vermiş olduğu IBAN'ı yapıştırıyorsunuz. Açıklamaya herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Fakat farklı borsalar açıklamaya da şunu yazın gibi şeyler, ek önlemler vesaire isteyebilir. Bu borsada buna gerek yok. Sadece IBAN ve isim yeterli oluyor. Parayı yatırdınız. Sonra yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Burada gelin piyasa bölümüne.
Buradan direkt işlem çifti ara değil. Çünkü bu benim geçmişte olduğu için otomatik geliyor. Buradan arkadaşlar dolar almanız gerekiyor. USD Tether slash TR'ye. Türk lirası yatırdığımız için hesaba Türk lirası ile almamız gerekmekte. Daha sonra burada tıklayın. Al deyin arkadaşlar. Al dedikten sonra bu limiti varsa market piyasa olur bu. Piyasa yapın veya market varsa market yapın. Daha sonra %100 deyin. Al deyin. Tabi ben alamıyorum. En az alım 1 dolar. Tabi dolar 19.70 olduğu için hesabımızdaki 18 TL ile alamıyoruz. Şimdi daha önceden zaten hesabımda dolar vardı. Buradan cüzdan bölümüne geliyoruz. Buradan da küçük bir öneri arkadaşlar. Kesinlikle Türk borsalarını alım satım işlemleri için önermem. Ben bu işe başladığım günlerden beri yurt dışı firmalarını kullanırım. Yurt dışı firmalarının bugüne kadar hiç canımı yaktığını görmedim. Olumsuz açılardan düşüşleri kastetmiyorum. Bu düşüşler her yerde olan şeyler sonuçta. Bu Türk firmaları da sadece böyle aracı firma olarak gönderim yapmak için seçiyorum. Buradan arkadaşlar doları koyduk. Doları koyduktan sonra hesabımıza dolarımızı aldık. Dolar dediğimde USD Tether, bu da bileniniz vardır. Kripto paraların dolar olarak geçer. Buradan bu sefer arkadaşlar yine cüzdana geliyoruz. Çekme diyoruz. Çekme dedikten sonra yine aynı mantıkla buradan dolar olduğu için hesabımızda USDT'yi seçiyoruz. Buradan bizden ağı seçmemizi istiyor. Bu ağı arkadaşlar banka olarak düşünebilirsiniz. Bizden bir banka seçmemizi istiyor gibi düşünün. Buradan Tron'u öneriyorum size arkadaşlar. Çünkü Tron oldukça ucuz ve hızlı bir ağdır arkadaşlar. Hani paranız diğer hesaba çok hızlı bir şekilde geçiş yapar. Buradan OK diyoruz, onaylıyoruz. Daha sonra bizden adres istiyor. Yani o bankanın IBAN'i gibi düşünebilirsiniz. Bu adresi de nasıl alıyoruz? Geliyoruz Gate.io'ya. Cüzdan diyoruz aynı mantıkla. Buraya yatıracağımız için parayı arkadaşlar buraya dikkat edin. Diğerinden para çıkışı olacağı için çekme diyoruz. Gateio'ya para girişi olacağı için yatırma diyoruz. Hani buradaki ince çizgiyi anlayan arkadaşlar kafanız karışmasın. Buradan yatır diyoruz. On chain para yatırma diyoruz. Kripto para işlemlerini adresinize yönlendirin. Yani kripto paralar için bunu. Daha sonra coin ara aynı şekilde dolar olarak çekim yapacağımız için doları seçiyoruz. Bakın Tether. Buradan seçimimizi yaptık. Seçimi yaptıktan sonra burada aynı şekilde bakın ağı istiyor bizden. Hangi bankayla yatıracaksınız gibi düşünebilirsiniz. Buradan Tron TRC20 ağını seçiyoruz. Burada bize adres veriyor. Bu adreste arkadaşlar dikkat etmeniz gereken nokta şu. Yanlış yazarsanız normal banka işlemi gibi karşınıza bir muhatap bulup ya arkadaşım, kardeşim, abicim, ablacım ben parayı yanlış hesaba gönderdim. Bu parayı bana geri gönderin gibi bir muhatap bulamazsınız, bulamayabilirsiniz. Paranız tabiri caizse buhar olur, uçar gider. O yüzden başta bakın TY6 kaç. Bunu kopyaladık. Aklınızda tutun. Başı DY6, sonu kaç. Tabi sizinki farklı olur. Şimdi burada yapıştır dedik. Kaç?
TY6. Okey, sorun yok, doğru. Burada miktarı yazıyoruz. Ondan sonra okey çekme diyoruz. Çekme dedikten sonra bizden arkadaşlar e-mail ve SMS doğrulaması istiyor. Bunları kodu gönder diyoruz. SMS gelen kodu, SMS ile gelen kodu buraya, e-mail ile gelen kodu buraya giriyoruz. Şimdi ben giriş yapmayacağım çünkü parayı hesaba aktarmayacağım arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ne oluyor? Burada gönder dedikten sonra arkadaşlar kodu girip tekrar sizden hani işlemi onaylıyor musunuz diye bir özet ekranı çıkarır. Tekrar arkadaşlar oradan da kontrol edin. TY6 kaç? Mesela benimki oydu. Sizinki her neyse onu kontrol edin. Dediğim gibi farklı hesaba, eksik adrese para gönderimi yapmayın. Paranız buhar olur. Şimdi buradan yaptık. İşlemi okeyledik. Gönder dedik. İşleminiz alındı diyor. Sizin sadece geriye beklemeniz kalıyor. Trona'da bugüne kadar ben hiç 5 ila 10 dakikadan fazla bekletmedi. Yani bu demektir ki paranız 5 ila 10 dakika içerisinde herhangi bir aksi durum olmazsa, herhangi bir yanlış işlem yapmadıysanız hesabınıza geçecektir. Eğer ki bakın yarım saati geçtiyse firmalarla iletişime geçmeye çalışabilirsiniz veya internetten araştırmanızı yapabilirsiniz. Çünkü yarım saati geçtiyse ortada bir sorun vardır. Normal şartlarda 10 dakikayı geçtiyse de ortada bir sorun vardır. Fakat daha güvenilir olması açısından yarım saati bekleyebilirsiniz. Size kalmış. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Kripto Mert kanalı hepinize iyi, sağlıklı, mutlu günler diler. Uzun bir süre sonra az önce videonun başında da söylediğim gibi geri dönüş yaptım. Sahalara dönüş yaptım. Bugünden sonra buralardayım. Bana destek olursanız yorum yaparak, videoyu beğenerek, bildirimleri açarak sevinirim. Merak ettiğiniz soruları eskiden olduğu gibi yorum kısmında bana iletebilirsiniz. Sizleri çok